Merhaba arkadaşlar, bugün birazcık üzücü bir videoyla karşınızdayız. Karşınızdayım. Şimdi bu ünlü bir YouTube kanalı değiliz. 74 takipçimiz var ama yine de açıklama yapmak istedim. Belki daha çok takipçimiz olur ileride çünkü. Şimdi biliyorsunuz benim çok yakın Şimal diye bir arkadaşım vardı. Biz bu videoyu onunla bu kanalı onunla beraber açtık. Daha doğrusu ben açtım. O da bu kanala admin oldu. Biz onunla arkadaşlığımızı bitirmeye karar verdik. Nedenini çok fazla açıklamak istemiyorum. Özel, zaten bizim yakın çevremiz sebebini biliyor. Yani yakın çevremizin soruları olursa ben özel demeden cevaplarım ama benim hatam olmadığını düşünüyorum. Ben son telefon konuşmamızdan sonra onun da benim haklı olduğumu düşündüğünü düşünmeye yaşandım. Çünkü her dediğim şeye evet haklısın diyordu. Neyse arkadaşımıza bir son verdik. Uzun lafın kısası. Ve bu hesap benim olarak kalacak. Çünkü editleri ben yapıyorum, videoları ben çekiyorum. Ve hani onun hiç kendi kişisel bir videosu yok. Ona da yazdım. İstiyorsan hani açıklama videosu çekip yükleyebilirsin hesabın şifresini değiştirmeden önce dedim. Tabii ki o bilir. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde açıklama yapmak istedim. Böyleydi. Güzel anılarımız oldu. Kötü anılarımız oldu. Ama yaşanıp bitti sonuç olarak. Yapabileceğimiz daha fazla bir şey yok. Benim ondan bazı beklentilerim var. Onun benden bazı beklentileri var. Şey yere düşürdüm, alayım. İkimiz de birbirimizin beklentilerini karşılayamadığımız sürece bu arkadaşlık devam edemez zaten. Çünkü o zaman hiçbir şekilde ortak bir noktada buluşmuş olmayacağız. Neyse. Çok detaya girmeyeceğim dediğim gibi. Saçımı yapayım bir yandan. Ben yine vlog atmaya devam edeceğim. Yine video atmaya devam edeceğim. Ama zaten o hiç kendi başına öznel olarak bir video atmamıştı bu kanala açtığımızdan beri. Hep ben atıyorum videoları. Neyse dediğim gibi onun için şu an kanalın ismini değiştiremiyorum. Birkaç gün sonra değiştirebileceğim. O zamana kadar da isim böyle kalmaya devam edecek. Sonra ben kendi ismimi açacağım bu hesabı. Yani üzgünüm. Ama biri gider biri gelir demişler. Hayatta hem iyi hem kötü şeyler olur. Hep iyi olmasının bir imkanı yok. Neyse dediğim gibi Ben ona saygı duyuyorum. Onun da bana saygı duyduğunu düşünüyorum. Karşılıklı saygımızı bitirmediğimiz sürece bir şeyimiz olmayacak. Sadece arkadaşımız olmayacak. Dediğim gibi o beklentiler karşılanmadığı sürece ve o beklentilerin de karşılanma ihtimali yok. Yani belki vardır da benim açımdan yok. Öyle yani, açıklama yapmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.